Yıl bin dokuz yüz yetmiş. İstanbul Atatürk Havalimanı o gün her zamanki gibi kalabalıktı. Pasaport kontrolünde uzun kuyruklar, gümrükte tedirgin bakışlar. Fakat o kalabalığın arasında bir adam vardı ki taşıdığı yük sadece valizinde değil, omuzlarındaydı da. Genç bir Amerikalıydı. Adı Billy Hayes. yirmi üç yaşında uzun saçlı bir üniversite öğrencisi. Türkiye'ye turist olarak gelmiş fakat başka bir planı vardı. Yanında birkaç kilo haşhaş saklıyordu. Planı basitti. Bu uyuşturucuyu Türkiye'den çıkaracak ve Amerika'da satacaktı. Fakat işler planladığı gibi gitmedi. Polisler onu durdurdu ve o anda Billy'nin hayatı sonsuza kadar değişti. Tutuklandı, sorguya alındı. Sonra bir mahkemeye çıkarıldı. Yargıç tok sesiyle kararını açıkladı. dört yıl iki ay hapis cezası. Billy neye uğradığını şaşırmıştı. Yabancı bir ülkede dilini anlamadığı bir mahkemede neyle karşı karşıya olduğunu bile tam olarak bilmiyordu. Sağmalcılar Cezaevi. Karanlık, nemli duvarlar, yabancı bir dil, yabancı kurallar, yabancı insanlar. Billy bu ortamda yaşamaya çalıştı. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Bir süre sonra tek amacı kalmıştı. Kaçmak. Ancak Sağmalcılar Cezaevi bu hikayenin sadece bir bölümüydü. Zamanla farklı cezaevlerine sevk edildi. Bunlardan biri Türkiye'nin en meşhur ve en sıkı güvenlikli cezaevlerinden biri olan İmralı Cezaevi'ydi. İmralı, Marmara Denizi'nin ortasında dış dünyadan izole edilmiş bir ada cezaevi. Kaçışın neredeyse imkansız olduğu, soğuk ve sert disiplinin hakim olduğu bir yer. Burada geçirdiği günler Billy'nin ruhsal çöküşünün hızlandığı dönemlerdi. Denizle çevrili bu hapishane sadece fiziki bir hapishane değil, aynı zamanda psikolojik bir yıkımdı onun için. Burada geçirdiği zaman hem bedensel hem de zihinsel olarak onu daha da yıprattı. Ama aynı zamanda kaçış arzusunu da körükledi. Kaçış planlarını bu kez daha ciddi yaptı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında büyük kaçışı gerçekleştirdi. Meriç Nehri'nden yüzerek Yunanistan'a geçti. Oradan da Amerika'ya. Ve hemen ardından bir kitap yazdı. Gece Yarısı Ekspresi. Kitap çok sattı. Ama asıl etki bin dokuz yüz yetmiş sekizde geldi. Bir Hollywood yapımcısı hikayeyi filmleştirmek istedi. Senaryo dönemin ünlü yazarı Oliver Stone tarafından yazıldı. Yönetmen koltuğunda ise Alan Parker vardı. Filmde Billy rolünü Bette Davis oynuyordu. Ancak bu film Billy'nin yaşadıklarını anlatmaktan daha fazlasını yaptı. Türkiye'yi, Türk halkını, cezaevlerini ve adalet sistemini açık söylemek gerekirse acımasızca yansıttı. Filmdeki Türk gardiyanlar vahşi, mahkumlar sadist, mahkemeler ise adaletsizdi. Türkiye adeta cehennem gibi sunuluyordu. Film boyunca Türkler ya bağırıyor, ya dövüyor, ya işkence ediyordu. Bir tek olumlu Türk karakter yoktu.
Yıllar geçmişti. Film çoktan vizyonunu tamamlamış, Oscar heykelciklerini vitrinlerine yerleştirmişti. bin dokuz yüz seksenli yıllarda bir yabancı Türkiye'ye geldiğinde bazen ilk sorduğu şey şu oluyordu: Gerçekten filmdeki gibi miydi? Bu soruyu yanıtlamak zorunda kalanlar arasında yurt dışında eğitim gören Türk öğrenciler de vardı, göçmenler de. Bazen açıklamaya çalıştılar, bazen de susup iç geçirdiler. Çünkü bu film artık sadece bir kurmaca değil, İnsanların bilinçaltında Türkiye'ye dair oluşmuş bir algının adıydı. Billy Hayes'in kaçışı filmde İstanbul'da Sağmacılar Cezaevi'nden kaotik bir kavga sonucu gerçekleşmiş gibi gösterilmişti. Ancak gerçek çok farklıydı. Billy filmdeki gibi bir infial yaşayıp bir gardiyanı öldürmemişti. Gerçekte İmralı açık cezaevine sevk edilmişti. Burada çalışıyor, hatta bazen mahkumlar adanın etrafındaki teknelerde bile görev alabiliyordu. Billy yıllar sonra yazdığı anılarında bunu açıkça anlattı. Cezaevi müdürünün ona karşı nazik davrandığını, adada yaşamanın sağmacılara kıyasla bir kurtuluş gibi olduğunu söyledi. Hatta bazı günler nöbetçi jandarmaların dikkatini dağıtarak küçük bir botla kaçma planını düşündüğünü bile yazdı. Ve sonunda bir gün adanın arka tarafında gece karanlığında yüzerek firar etti. Bulgaristan sınırına kadar giden uzun ve zorlu bir yolculuk onu beklemekteydi. Ama film bu detayları sildi. Çünkü sinema gerçeği değil, etkileyiciliği sevdi. Yıl iki bin dört, üzerinden tam yirmi altı yıl geçmişti. Billy Hayes elinde yeni basılmış kitaplarıyla İstanbul Kitap Fuarı'na geldi. Basın onu heyecanla karşıladı ama gözlerinde bir tür utanç okunuyordu. Türkiye hakkında daha önce hiç konuşmadığı kadar açık konuştu. Gençtim, öfkeliydim. Vietnam'dan yeni dönmüştüm dedi. Hikayeyi dramatize ettim. Ama Türkiye'yi olduğundan daha karanlık gösterdim ve bunun için pişmanım dedi. Açıkça ifade etti. Cezaevinde şiddet görmemişti. Türk halkı ona çoğu zaman dostça yaklaşmıştı. Hatta bir Türk mahkumla dost bile olmuştu. Onunla birlikte günlerce kaçış planları yapmıştı. Bu sözleri alkışlandı. Ama bu özür çok geç gelen bir özürdü. Olayın asıl kahramanı Billy Hayes pişmanlık duyduğunu açıkça dile getirdi. Peki ya senarist Oliver Stone? Stone yıllar sonra yaptığı bir açıklamada şöyle dedi. Bugün olsa bu senaryoyu yazmazdım. Çünkü hikayenin arka planını daha iyi araştırırdım. Türkiye'ye haksızlık etmiş olabilirim. Ama bu açıklama Oscar gecesi yaptığı sert konuşmanın yanında çok cılız kalıyordu. Pişmanlığı ise birkaç yüz kişilik bir röportaj salonunda fısıltıyla dile getiriliyordu.
Gece Yarısı Ekspresi Türk sineması için bir travmaydı ama aynı zamanda bir uyanıştı. Türkiye şunu gördü. Sen kendi hikayeni anlatmazsan bir başkası senin yerine anlatır. Ve bu anlatı seni senin gördüğün gibi değil, onun görmek istediği gibi resmeder. Ve işte bu farkındalık yalnızca sinemacıların ya da gazetecilerin değil, halkın bizzat içinden gelen bir silkinişti. Çünkü Gece Yarısı Ekspresi sadece bir film değildi. O film batıdaki bir çocuğun hayalindeki Türkiye'ydi. Filmi izleyen yabancı biri Türkiye'yi yalnızca gri duvarlar, kirli zindanlar ve zalim bakışlar arasında hayal edebilirdi artık. Oysa biz başka bir şeydik. Filmin ardından yıllar geçti ama etkisi hemen silinmedi. Amerika'da bir öğrenciye hangi ülkedensin diye sorulduğunda Türkiye cevabını verir vermez o soğuk tebessümle karşılaştı.
That's some Midnight Express shit, man.
Bu sadece bir film değildi. Bir milletin onuruyla, itibarıyla yapılan sinsice bir müdahaleydi. Ama Türkiye sessiz kalmadı. İlk tepkiler elbette öfkeyle geldi. Ancak bu öfke zamanla bir dönüşümün kıvılcımını yaktı. bin dokuz yüz seksenlerde sinemacılar bir karar verdi. Kendi hikayemizi anlatmalıydık. İnsanımızı, sokaklarımızı, tarihimizin derinliklerini sadece içe dönük anlatılarla değil, dünyaya açılacak evrensel bir dille ifade etmeliydik. Ve bu farkındalık zamanla kendini göstermeye başladı. bin dokuz yüz doksanlarda Nuri Bilge Ceylan gibi yönetmenler Anadolu'nun taşrasını bir fotoğrafçı objektifinden yansıtır gibi sinemaya taşıdı. iki binlerde Yılmaz Erdoğan ve Mahsun Kırmızıgül hem toplumsal hem de duygusal meseleleri beyaz perdeye aktardı ve Amerika'ya pazarladı. iki bin yirmilerde Türk dizileri Latin Amerika'dan Orta Doğu'ya kadar geniş bir coğrafyada tutkuyla izlendi. Ama bu sinema yolculuğunun temelinde bir yara vardı ve biz o sesi geç duymuştuk. Bu videoda Gece Yarısı Ekspresi filmini bir itibar suikastı olarak nitelendirdim. Ama bahsettiğim yıllar yetmişli yıllar. Günümüze bakacak olursak o karanlık hala burada. Yalnızca ışık biraz değişti. Gölgeyi yaratan şey artık dış basın değil, kendi içimizde büyüttüğümüz bir sistem. Artık Türkiye'yi kötü göstermek için bir Hollywood filmine gerek yok. Gerçekler yeterince sinematografik çünkü. Çünkü bu ülkede gazeteciler tutuklanıyor. İnsanlar fikirlerini beyan ettikleri için hala mahkemeye çıkıyor ve hala hapis yatıyorlar. Üniversiteler susturulmuş. Akademisyenler düşünce üretmekten daha çok iktidarın hoşuna gidecek cümleleri seçmeye çalışıyorlar. Öğrenciler tutuklanma korkusuyla tweet atıyorlar.
Hukuk, hukuktan çok bir araç gibi kullanılıyor. Cezalandırmak için, korkutmak için, hizaya sokmak için. Ve medya. Medya artık medya değil. Bir zamanlar halkın sesi olan ekranlar şimdi sadece bir kişinin sesi. Haber artık gerçek değil. Talimatla yazılmış bir senaryo. Peki biz ne yapıyoruz? Susuyoruz, alışıyoruz, burası Türkiye deyip geçiyoruz. Ama işte tam bu yüzden Gece Yarısı Ekspresi hala bitmedi. Film sona erdi belki ama onun yarattığı etki hala bizimle. Çünkü biz hala kendi hikayemizi anlatmıyoruz. Çünkü anlatmaya çalışanlar susturuluyor. Bir gün gerçekten özgür olacaksak kendi sesimizle konuşmayı öğrenmek zorundayız. Ve gerçekler son sefer olan Gece Yarısı Ekspresi'ne binip bizden gittikçe uzaklaşıyor. Sizin de bu video ve film hakkındaki yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.